Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 7. sınıflar Milli Eğitim Bakanlığı beceri temelli soruları çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soru. Biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan iş bir hardal tanesi kadar küçük bile olsa onu adalet terazisine getiririz. İkinci öncül, gökleri ve yeri yaratan ve onları yaratmaktan yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye gücünün yeteceğini görmediler mi? Bu ayetlerin ilişkili olduğu kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır? Şimdi arkadaşlar ahiret aşamalar diye bir konu işledik. Hatırlarsanız orada mizan diye bir şeyden bahsetmiştik. Bu bir terazi gibiydi. Terazi ama iyilik ve kötülükleri tartan bir teraziydi. Yani insanların yapıp ettiklerini tartan bir teraziydi. Dolayısıyla buna biz mizan demiştik. Mizan olacak ilki. İkincisi de arkadaşlar ölüleri diriltmek. Var olan, daha önce yaşamış tüm insanların yeniden dirilmesi olayına baas denirdi. Ahiretin aşamaları konusuyla ilgiliydi bu yine. Dolayısıyla baas olacak. Bunun cevabı Ceyhan, mizan, ilk öncül mizandan bahsediyor. İkinci öncül baas, yani yeniden dirilişten bahsediyor arkadaşlar. İkinci soru. İnsan çevresini duyu organlarıyla algılar. Onlar hakkında bilgi edinir fakat duyular sınırlıdır. Bu nedenle o bir ağacı rahatça görürken onun arkasındaki bir kuşu göremez. Bazı varlıkları algılayamaması için bir gereklilik olabilir. Mesela yiyeceklerdeki mikroorganizmaları görebilecek şekilde yaratılsaydı onları yerken sorunlar yaşayabilirdi. Buna göre duyu organları ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar varlıklar alemini biz kategorize etmiştik. 3 konu bakımından ele almıştık. Görülebilen, bazı aygıtlarla, cihazlarla görülebilen ve görülemeyen diye. Yani ilkinde görülebilen derken somut bir alandan bahsetmiştik. Bazı aygıtlarla, yani çok küçük mikroorganizmaları görebilmek için mikroskopa ihtiyaç duyulur. Gezegenleri görebilmek için de yine bir araca, teleskopa ihtiyaç duyulur. Bir de arkadaşlar vahiy ile bilgi sahibi olduğumuz varlıklar vardır. Melek, cin, şeytan, bunlar da görülemeyen varlıklar içerisinde yer alır. Burada bahsedilen ise arkadaşlar Bir mikroorganizmanın görülmemesinin daha iyi olabileceğiyle ilgili bir durum var. Dolayısıyla birinci öncüle baktığımızda sınırlı olmasının faydalarından bahsettiğini söyleyebilir miyiz? Elbette söyleyebiliriz. Varlıkları tanıma aracıdır diyor arkadaşlar. Elbette duyularımız varlıkları fark eder, değil mi? Burada da zaten bir kuşu görmesindeki durumu ifade etmiş. Cinleri ve melekleri algılayamaz diye bir şeye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yoruma ulaşamıyoruz. O yüzden cevabımız 1 ve 2 oluyor. Yani Ceyhan'ı işaretliyoruz arkadaşlar. 3. Aşağıdakilerden hangisi insan ve cinlerin ortak özelliklerinden birisi değildir? Eylemlerinden sorumlu olmaları, evet, insanlar da cinler de akıl ve irade sahibidirler. Bu var. Aynı maddeden yaratılmalı. Hayır, aynı maddeden yaratılmamışlardır. İnsanlar topraktan, cinler ateşten yaratılmıştır. Ceyhan, sınırlı bilgiye sahip olmaları, evet, bu da onların ortak özelliklerinden biridir. Çünkü sınırsız bilgiye sadece Allah sahiptir. Özgür irade sahibi olmaları, evet, ortak özelliklerindendir. Özgür irade sahibi olmaları. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa. Aynı maddeden yaratılmaları. Çünkü aynı maddeden yaratılmamış. İnsanlar topraktan ve sudan, yani çamurdan, cinler ise arkadaşlar ateşten yaratıldığı ifade edilir. 4. Burada aşağıdaki varlıklardan hangisi hakkında bilgi verilmemiştir? Birinci öncülde Allah'ın emrine karşı geldiği için ilahi rahmetten kovulan asi ve kibirli varlık. Yani bütün varlıklar Hazreti Adem'e secde ederken ben ondan üstünüm diyen varlık ve ona secde etmeyen, onun önünde saygıyla eğilmeyen varlık kim? Şeytan. Bunu eledik. Allah'ın nurdan yaratıp çeşitli işlerde görevlendirdiği gözle görülmeyen varlıklardır. Nurdan yaratılıp dediği için bu melektir arkadaşlar. Melekler nurdan yaratılmıştır. Allah'ın ateşten yaratıldığı akıl ve irade sahibi olan ve gözle görülmeyen varlık. Cin, Ceyhan'ı eledik. Geriye A seçeneğimiz kaldı sevgili gençler. Dolayısıyla cevabımız A olacaktır. Beşinci soru arkadaşlar. Tabloda dört büyük melek ve görevleri verilmiştir. Bu tablonun doğru olabilmesi için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Bu tarz soruları yapabilmemiz için arkadaşlar meleklerin görevlerini düzgün bir şekilde ezberlemiş olmamız gerekir, anlamış olmamız gerekir. Burada da dört büyük melek Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil var. Cebrail'in görevi neydi arkadaşlar? Peygamberlere vahiy getirmekle görevlidir diyor. Doğru, vahiy meleğiydi. Burada değişmesi gereken bir şey yok. Azrail canlıların ruhunu almakla görevlidir diyor. Evet, Azrail ölüm meleği olarak da bilinir. Burada da değişmesi gereken bir şey yok. Mikail sura üflemekle görevlidir diyor. Bu yanlış. Mikail tabiat meleğiydi. Doğa olaylarını düzenlemekle görevli olan melekti. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. İsrafil tabiat olaylarını düzenlemekle görevlidir diyor. Yanlış. Bu da kıyametin kopacağını bildiren surayı üflemekle görevli olan melekti. Bu ikisi arasında bir yanlışlık var. Mikail'i buraya aldığımızda, İsrafil meleğini de buraya aldığımızda bu karışıklığı çözmüş oluyoruz. Dolayısıyla yer değiştirmesi gerekenler Mikail ve İsrafil'dir. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 6. Ahmet'in bu kararında aşağıdaki meleklerden hangisinin görevi etkili olmuştur? Ahmet meleklerin insanların yaptıklarını kaydettiklerini öğrendikten sonra davranışlarını gözden geçirmiş, hatalı olan davranışlarını düzeltmeye gayret etmiştir. Tabii ki arkadaşlar görevi olan bir diğer meleğimiz kaydedici, yazıcı meleklerdi. Yani kiramen katibin melekleriydi arkadaşlar. Dolayısıyla burada bahsedilen melek kiramen katibin, insanların yapıp ettiklerini kaydeden melektir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz 7. soru. Bu parçadaki altı çizili ifadenin yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor arkadaşlar. Metni okuyalım. Okul çıkışı sağanağa yakalanan Ertuğrul korunmak için bir dükkana sığındı. Korktuğu her halinden belliydi. Dükkan sahibi ona gülümseyerek yer gösterdi ve konuşmaya başladı. Evladım, Allah rüzgarı da yağmuru da bizim için yaratmıştır. Rüzgarla taşınan yağmur bulutlarının sularıyla kuruyan topraklar hayat bulur. Canlılar susuzluklarını giderir. Bunları Allah'ın görevlendirdiği melek, bir melek yönetir. Onun güven veren anlatımıyla rahatlayan Ertuğrul, yağmurun dinmesiyle evin yolunu tuttu. Evet arkadaşlar, burada bahsedilen şey Allah'ın görevlendirdiği melek. Yani yağmurun yağması, canlıların susuzluklarının giderilmesi, kuruyan toprakların hayat bulması, değil mi arkadaşlar? Doğa, tabiat meleği. Dolayısıyla arkadaşlar hangi melek olacak? Mikail meleği olacak, Bursa diyoruz arkadaşlar. Tamam, tabiat meleği Mikail. 8. soru.
Hazreti Peygamber bu cevabıyla aşağıdakilerden hangisine dikkat çekmiştir? Kıyametin ne zaman kopacağını soran bir kişiye Hazreti Peygamber, kıyamet için sen ne hazırladın diye cevap vermiştir. Şimdi arkadaşlar öncüleri okumadan önce şöyle bir fikir sahibi olabiliyoruz. Bir kişi kıyametin ne zaman kopacağı ile ilgili bir merak duygusuna kapılıyor. Hazreti Muhammed'e bunu soruyor. Hazreti Muhammed de diyor ki kıyamet için sen ne hazırladın? Yani demek istediği şey kıyametin ne zaman kopacağından daha çok senin ne yaptığın önemli. Sen güzel davranışlar, güzel eylemler, güzel ameller yaptıysan kıyametle ilgili herhangi bir endişe duymana gerek yok demek istiyor arkadaşlar. Bakalım şıklara. Kıyametin zamanını yalnız Allah'ın bildiğine dikkat çekmiş böyle bir şey arkadaşlar? Hayır. Ahiretle ilgili soru sormanın yanlış olduğuna böyle bir şeyde ulaşamıyoruz. Dünya hayatına sımsıkı sarılmak gerektiğine hayır, böyle bir şey de yok. Ahiret hayatı için hazırlık yapmak gerektiğine evet, sen ne hazırladın derken kastettiği bu zaten. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Dokuzuncu soru. Bu hadisi dikkate alan bir kimseden aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez? Akıllı kişi kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise arzularına uyup bir de Allah'tan bağışlanma umandır. Sorumluluklarını yerine getirmesi. Evet, bir kişi kendisini hesaba çekip ölümden sonrası için çalışma gösteriyorsa tabii ki bunun sorumluluklarını yerine getirmesi bekleniriz. Yerine getirmesini bekleriz. B. Canlıların haklarını koruması. Elbette ahirette yapıp ettiklerinin karşısına çıkacağını bilen bir kişi canlıların haklarına da dikkat eder. C. Allah'ın rızasını gözeterek yaşaması. Tabii ki bu doğrultuda da C'yi de sayabiliriz, beklenir. D. Tövbeye güvenerek dilediğini yapması. Bu olmaz tabii ki arkadaşlar. Bir kişinin tövbe etmesi demek artık dilediği şeyi yapması gerekir, yapabilir, tertemiz, günahsız olduğu anlamına gelmez elbette. Tövbe bir pişmanlığı ifade eder, samimi bir pişmanlığı ifade eder. Tövbe ettikten sonra tekrar artık bu tövbeye güvenerek dilediğini yapması yanlış bir davranış olur. Dolayısıyla cevabımız da D seçeneği olacaktır arkadaşlar. 10. Bu hadislerden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz?
Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından birini giderirse Yüce Allah da onun kıyametteki sıkıntılarından birini giderir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse misafirine ikram etsin. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse yakınları ile ilgilensin. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse hayırlı söz söylesin veya sussun. Bakalım arkadaşlar. A seçeneği. İnananlar karşılaştıkları zorluklara sabretmelidir. Baktığımız zaman arkadaşlar böyle bir şeyle ilgili bir sonuca ulaşamıyoruz. Şurada bir çizgi çizip bekleyelim. B seçeneği. Ahirete inanan bir kişi çevresine faydalı olmalıdır. Evet, bakın arkadaşlar, iman etmişse misafirine ikram etsin diyor. İman etmişse diyor yakınlarıyla ilgilensin. Dolayısıyla bunlar çevresine faydalı olması gerektiğini sonucunu çıkartabiliriz buradan. C. Ahiret inancının etkisi konuşmalara yansımalıdır. Konuşurken hayırlı söz söylesin veya sussun demesi mesela, değil mi? Konuşmasına bile yansımadığını burada görürüz. Ahirete inanan bir kişi misafirini iyi ağırlamalıdır. Burada da gördüğünüz gibi bu sonuca ulaşabiliyorken sabırla ilgili bir şey değinilmemiş. Cevabımız bu yüzden A seçeneği olacak arkadaşlar. 11. soru. De ki bana cinlerden bir topluluğun Kur'an'ı dinleyip şöyle dedikleri vahyedildi. Şüphesiz biz doğruya ileten hayranlık verici bir Kur'an'ı dinledik de ona inandık. Artık Rabbimize hiç kimseyi ortak koşmayacağız. Bu ayetlerden cinlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yaratılış yönünden insanlardan farklıdırlar. Arkadaşlar, yaratılışla ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmiş mi? Hayır. 2. İnançlarını seçme iradesine sahiptirler. Evet. Baktığımız zaman Kur'an'ı dinledik, ona inandık. Artık Rabbimize hiç kimseye asla ortak koşmayacağız ifadelerinden kendi inançlarını seçtiklerini görüyoruz. 3. Bazıları Allah'ın birliğine iman etmişlerdir. Elbette son cümleden de buna ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ulaşabildiklerimiz neler? 2 ve 3'tür. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Ve son soruya geldik. Bu ayette aşağıdaki kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün.
Vay halimize derler. Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmamış. Hepsini sayıp dökmüş. İşte böyle yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Arkadaşlar, ahiretin aşamaları konusuyla ilgili bir soru. Amel defteri, yani insanların yapıp ettikleri her şeyin kayıtlı olduğu defter anlamına geliyordu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Vurgulanan şey amel defteri. Mahşer tüm insanların ahirette toplanacağı yer. Ecel yaşam süresinin sona ermesi. Kıyamet de dünyanın yıkılışı, dünyanın sona ermesi, yaşamın sona ermesini ifade ediyor. Dolayısıyla vurgulanan B seçeneği amel defteri diyoruz sevgili gençler. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.